Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fen bilimlerinde yıkıcı doğa olaylarından korunma yollarını inceleyeceğiz. İlk önce size bir tablo göstereyim. İlk önce depremden korunma yollarını inceleyeceğiz. Bu depremden korunma yolları 3'e ayrılıyor. 1. Deprem öncesi, 2. Sırası, 3 de deprem sonrası. İlk önce deprem öncesi neler yapmalıyız? Binalar fay hattı üzerine yapılmamalı. Binalar sağlam yapılmalı. Deprem çantası hazırlanmalıdır. Peki deprem çantasında neler olmalıdır? Su, enerji veren yiyecekler, yedek pil ve fener ile radyo, ilk yardım çantası, kişisel reçeteli ilaçlar, birer kat giysi, bir miktar pala, kolay taşınabilir battaniye, çakı ve düdük. Düşme tehlikesi olan dolap gibi eşyalar duvara sabitlenmeli. Tablo ve ayna gibi eşyalar yataktan, kanepeden veya insanların oturduğu bölgelerden uzaklaştırarak duvara sabitlenmelidir. Şimdi de deprem sırasında ve sonrasında neler yapmalıyız? Bunları göreceğiz. İlk önce size bir tablo göstereyim. Deprem sırasında sakin kalarak kendimizi emniyete almalıyız. Vanaları ve şalterleri kapatmalıyız. Sabitlenmemiş raf, dolap gibi eşyalardan uzak durmalıyız. Masa, mutfak tezgahı gibi sağlam olduğunu düşündüğümüz yerlerde diz çökerek ellerimizi başımıza koyacak bir şekilde duralım. Bu pozisyona da çök, kapan, tutun pozisyonu deniyor. Asansör ve balkon kullanmayalım. Şimdi de deprem sonrası neler yapmalıyız? Artçı depremler için tedbirli olmalıyız. Boş veya açık arazilerde, alanlarda beklemeliyiz. Ve deprem sırasında vanaları ve şalterleri kapatmadıysak kapatmalıyız. Şimdi de heyelandan koruma yollarını inceleyeceğiz. Bir tablo daha göstereceğim size. Heyelandan koruma yolları. Heyelan olabilecek yerlere uyarıcı levhalar konulmalı. Heyelan ihtimali olan bölgelere yerleşilmemeli. Heyelan olabilecek yerlere setler, istinat duvarları çekilmeli. Doğal bitki örtüsü korunmalıdır. Şimdi de selden koruma yöntemlerini inceleyelim.
Evleri akarsu ve dere yatakları kenarlarına yapmamalı. Akarsular temizlenip genişletilmeli ve akarsular barajlar ve bentler yardımıyla kontrol altına alınmalı. Son olarak da kasırgadan ve volkanik patlamadan korunma yollarını inceleyeceğiz. Son bir tabloda göstereceğim. Kasırgadan korunma yolları. Mümkün oldukça içeride kalmalıyız. Dışarıdaysak bina ve ağaçlara dikkat etmeliyiz. Kasırga devam ederken hasarı onarmak için dışarı çıkmamalıyız. Volkanik patlamalardan korunma yolları. Volkanların yanına ev yapmamalıyız. Aktif volkanların yani yanardağların yanında otlama yapılmamalı. Aktif yanardağların yanında bulunulmamalı. Bu video da burada bitti. Sizleri çok seviyorum. Bu dersimizi de burada hallettik. Her zamanki dediğimiz gibi yarınlara anlatacak bir hikayen olsun. Bugün evde kal.